Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün temel kavramlarda ünite testi 5 çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. A, B ve AB birer tam sayı olmak üzere. Arkadaşlar bu cümleden ne anlamamız gerekiyor buna bakacağız. A ve B birer tam sayı, zaten bunu anlıyoruz. A bölü B de bir tam sayıymış. Bu şu demek. A bir kere kesinlikle B'ye eşit ya da B'den büyük olmak zorunda tam sayı olmak için. Peki rastgele bir büyüklük mü? Hayır. A eşittir B'nin katıdır arkadaşlar. Şimdi bunu bulduk. Peki bu ifadenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır deniyor. Arkadaşlar bu ifadeyi şöyle yazalım. A bölü A artı B bölü A. Buradan da ne gelecek? 1 artı B bölü A. Şimdi bizim bulmamız gereken ne arkadaşlar? B bölü A'nın tam sayı olma durumunu bulmamız gerekiyor. Peki A ile B'nin durumunu söylemiştik. A eşittir B çarpı K'ydı. A yerine B çarpı K'yı yazarsak eğer 1 artı B bölü B çarpı K. Buradan da B'ler birbirini götürür, ne gelir? 1 artı 1 bölü K gelir. Sadece ve sadece bir durumda, hayır iki durumda arkadaşlar bu ifade tam sayı olur. Ne zaman? K eşittir 1 iken ve K eşittir eksi 1 iken arkadaşlar. Yani cevabımız ne olur? 1 verdiğimizde 2 olur. Eksi 1 verdiğimizde 0 olur. Yani cevabımız Ceyhan şıkkıdır. İkinci soruya bakıyoruz. X ve Y pozitif tam sayılarmış arkadaşlar. Olduğuna göre X çarpı Y isteniyor. Arkadaşlar pozitif tam sayılar ise 1'i elde etmek için ne yaparız? 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarız. Yani paydalar aslında neymiş? 2'ymiş. Burası da 2, burası da 2. Eşitleyelim arkadaşlar o zaman. X eksi Y eşittir 6. X artı Y eşittir 8. Topladığımızda alt alta ne gelecek? 2x eşittir 14, yani x eşittir 7. Y de buradan ne gelir arkadaşlar? 1. Çarpımı da Ceyhan şıkkıdır. Üçüncü soruya bakıyoruz. 1'den 100'e kadar olan doğal sayılar yazılırken kaç tane 9 rakamı kullanılır? 1'den 100'e kadar olan doğal sayılar yazılacak. Kaç tane 9 rakamı? Arkadaşlar şöyle yapalım. 1'den 9'a kadar kaç tane kullanıyoruz? Bir tane. Peki 1'den 10'dan 19'a kadar kaç tane kullanıyoruz arkadaşlar? Yine bir tane kullanıyoruz. Aynı şekilde devam edersek arkadaşlar nereye kadar? 80'den 89'a kadar kaç tane kullandık arkadaşlar? Yine bir tane kullandık. Burada kaç tane durum var arkadaşlar? 1'den 80'e kadar kaç tane böyle durum yazabiliyoruz? 9 tane böyle durum yazabiliyoruz. Yani 9 tane 9 kullanmış olduk arkadaşlar. Şimdi 90'ı düşünelim. 90, 91, 92 şeklinde devam ediyor. Nereye kadar? 99'a kadar. Burada kaç tane 9 kullanılıyor ona bakacağız. Arkadaşlar 90'dan 98'e kadar kaç tane terim var? 9 tane terim var. Kaç tane 9 kullanılıyor? Birer tane kullanılıyor arkadaşlar. O zaman 9 tane 9 kullanılıyor. 99'da da 2 tane var. Ne oldu? 11 tane oldu arkadaşlar. Artı 9. Buradan cevabımız 20 gelecek. Denizli şıkkı arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz. A sayımız verilmiş arkadaşlar. Bu ifadenin toplamı A'dan kaç fazladır diye soruluyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda en kolay yöntem şudur. Bu ifadeye B diyelim. B sayısını yazalım. B eşittir 2 çarpı 2 artı 3 çarpı 3 artı 4 çarpı 4 nokta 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 artı 11 çarpı 11. Şimdi A'yı yazalım. A da nedir? 1 çarpı 2 artı 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 4 artı nokta nokta 10 çarpı 11. Şimdi arkadaşlar bizden ne isteniyor? B eksi A. B eksi A eşittir. Arkadaşlar B'den A'yı çıkartırken görüyorsunuz ki ikinci çarpanlar hep aynı. İkinci çarpanların parantezini alarak yazıyorum o zaman. 2 parantezinde 2 eksi 1. Artı burası 3 parantezinde arkadaşlar yine 3 eksi 1 olur. 3 eksi 2 olacak arkadaşlar. Diğeri 4 parantezinde 4 eksi 3 olacak. Artı yine aynı arkadaşlar bu şekilde devam eder. Artı 11 parantezinde 11 eksi 10 gelecek. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar bu çarpanların hepsi 1. Ben buradan ne anlıyorum? 2'den 11'e kadar olan sayıların toplamı. Peki bunu nasıl bulacağız? 11 çarpı 12 bölü 2. Bu nedir arkadaşlar? 1'den 11'e kadar olan sayıların toplamı ama 1 olmadığı için bunu da çıkartıyoruz. 66'dan 1 çıkar. 65 bizim cevabımız olur. Ceyhan şıkkı. 5. soruya geliyoruz. X, Y, Z negatif tam sayılardır. Buna göre x'in alabileceği en büyük değer soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım 2y eşittir 5z. Buradan da x neymiş arkadaşlar? 3y'ymiş. Şimdi negatif tam sayılar olduğu için ben z'ye 2y 2k dersem eğer y buradan ne gelir? 5k gelir. Y'ye ben 5k dersem x nedir arkadaşlar? Kesinlikle 15k'dır. K'ya da eksi 1 dersek cevabımız Denizli şıkkıdır. 6. soruya bakıyoruz. A, B, C ardışık doğal sayılar A çarpı C 143 olduğuna göre B artı C isteniyor. Arkadaşlar hangi iki sayının çarpımı bu 143? 11 çarpı 13.
Buradan da A'nın 11, C'nin 13 olduğunu anlıyoruz. Peki B ne gelir? 12 gelir. Toplamda nedir? 25'tir. 7. soruya bakıyoruz. Eşitliğini sağlayan x ve y pozitif tam sayılardır deniyor. X ile y pozitif tam sayı. Buna göre y'nin alabileceği en büyük değer soruluyor. Yani arkadaşlar ne yapacağız? İçindeki 4'lere bakacağız. Peki 4'e bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Biz burayı 2 üzeri 2y olarak yazıp içindeki 2'lere bakıyoruz. 10 faktöriyelin içinde kaç tane 2 var arkadaşlar? Bakalım. 5 bölü 2, 2 bölü 2'den ne gelecek arkadaşlar? 8 tane 2 varmış. Şuraları toplayacağız. 8 tane 2 varmış. Peki 12 faktöriyele bakalım. 6 bölü 2, 3 bölü 2. Ne gelir arkadaşlar buradan? 1. Toplamda 9, 10 gelecek. Artı 10. Ne geldi? 18 tane 2 varmış. Peki bana ne lazım? Bunu yazıyorum. 2 üzeri 18. 2y'yi 18'e eşitliyorum. Y'nin de buradan 9 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. A kare eksi B kare ile A kare artı B kare aralarında asalmış. O zaman ben bunları sadeleştiriyorum. 3 bölü 5 buluyorum. Yani A kare eksi B kare ne geliyor arkadaşlar? 3 geliyor. A kare artı B kare ne geliyor? 5 geliyor. Toplamı ne gelecek? 2A kare eşittir 8. Buradan A eşittir 2 gelecek. B'de ne gelecek? 1 gelecek. A eksi B farkının en büyük değer kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bizim bu bulduğumuz pozitif sayılar. Peki başka ne olabilir? Şöyle olabilir. A 2 çıkar. A eksi B farkının en büyük değeri için B'de ne gelebilir arkadaşlar? Ya da eksi 1 gelebilir. Çünkü B kare 1'e eşittir. Buradan da ne olur arkadaşlar? 2 eksi eksi 1'den sonucumuz ne gelecektir? 3 gelecektir Adana şık. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.